Vizyon devam ediyor. Sevgili izleyiciler, şimdi sizleri beden dili ve kişisel gelişim uzmanı olan İlhan Doğan'ın yanına götürüyoruz. Eğer karşınızdaki insanı iyi tanımak istiyorsanız bu haberimizi sakın kaçırmayın.
Vizyon programı yapımcı ve sunucusu Gülbahar Merdivan başarılı bir ismi ziyaret ediyor bu hafta. Geliştirdiği Recon tekniğiyle dikkat çeken ve yoğun ilgi gören kişisel gelişim uzmanı İlhan Doğan'la birlikteyiz.
I don't know about you, but I'm feeling twenty-two. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, but I'll bet you want to. Everything will be alright if we just keep dancing like we.
Ankara'da doğan ve İsviçre'de yaşayan İlhan Doğan, psikoloji ve tiyatronun birleşiminden yola çıkarak geliştirdiği Recon tekniğiyle özellikle siyasilerin ilgi odağı.
Sevgili izleyiciler, şimdi sizleri çok ilginç bir kişilikle tanıştıracağız. E, yaptığı işle özellikle şu günlerde siyasilerin odağı haline gelen e, Recon tekniğini kullanan İlhan Doğan'la tanıştıracağız. İlhan Doğan'ın kim olduğunu kendisinden dinleyeceğiz ve neler yaptığını öğreneceğiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Öncelikle isterseniz İlhan Doğan kim? Biz oradan başlayalım. Evet. Sonra yaptığınız işlere geçelim. Sonra bugüne kadar neler yapmışsınız? Yani kimlere ne tarz dersler vermişsiniz onları öğrenelim. Ee, olur mu efendim? Tamam. İlhan Doğan kimdir?
İlhan Doğan, Ankara doğumlu. Ee, İsviçre'de yaşıyorum aynı zamanda. Komedi dell'Arte mezunuyum. Ee, Akad Enstitüsü'nün ruh bilimleri mezunuyum. Ee, Türk medyası beni Obama'nın raportörü olarak tanıyor. Ee, Obama'ya bir yıl raportörlük yaptık. Daha sonra İsviçre'de bir eski bir milletvekili, parlamenterim Sosyal Demokratlardan. Ee, uzun yıllar Avrupa Birliği parlamenterlerine eğitimler veriyorum. Siyasi liderlere eğitimler veriyorum. Ee, bu vermiş olduğumuz eğitimler içinde Türkiye'de özellikle e, milletvekili seçimlerinde özellikle aktif olarak çalıştık.
Yaklaşan yerel seçimler nedeniyle birçok siyasi tarafından kapısı çalınıyor İlhan Doğan'ın. Kişisel gelişim uzmanı İlhan Doğan, uyguladığı Recon tekniğini bakın nasıl anlatıyor.
Teknik, pratik bir eğitim. Mesela şu kontrol, hemen şu yapmış olduğum sabırdır. Şu otokontroldür. Bunlarla ilgili bazı bilgileri göstererek vermek. Yani pratik bir eğitim tekniği. Mesela e, önemli konulardan bir tanesi zaten hitabet. Hitabetle ilgili toplum önünde nasıl konuşulur? Sahne hakimiyette nasıl kullanılması gerekiyor? Mesela Etkili ve etkin iletişim. Şimdi herkes etkili konuşabilir ama etkin konuşamaz. Aktif olamaz. Aktif olmak bambaşka bir şey. Hani başbakanın yapmış olduğu bazı hareketler var. Duracaksın, izah edeceksin, adres göstereceksin. Fakat mimiklerin, jestlerin bir anlamı var. Bunlar yüzümüze yansıyor. Bunlara biz diyoruz ki mesela gözlerimize yansıyan, gözlerimize altındaki torbacıklar, iki kaşımızın altındaki dikey çizgiler, alnımızdaki yatay çizgiler, bu merhamet çizgileri bizim kim olduğumuzu yüz haritamızda ele veriyor. İnsan tanımayı öğretiyoruz. İnsan tanımayla da düşünce okuma teknikleri, yani karşıdaki insanın ilgili mi ilgisiz mi, aktif mi değil mi, bunu rahatlıkla anlayabileceği bir eğitim tekniğinden söz ediyoruz ki özellikle siyasi liderlerin şu an yerel seçimler başlıyor ve inanılmaz derecede biz de aktif olarak çalışıyoruz. Ee, ve <clears throat> belki biliyorsunuzdur da siyasi akademide eğitimler verdik biz.
Evet, onu soracağım. Siz AK Parti'nin siyasi e, akademisinde e, AK Partili milletvekillerine, e, belediye başkanlarına, yani oradaki e, siyasilere siz bununla ilgili bir eğitim verdiniz değil mi efendim?
Eğitim, sadece buraya değil ama bu tür eğitimleri verdik. Evet. Üstelik bu tür eğitimleri Bahçeşehir Üniversitesi'nin siyasi bilimler dediğimiz milletvekillerine de verdik. Ve aynı zamanda şunu rahatlıkla söyleyeyim, dört beş tane de millet, dört beş tane milletvekili de çıkardık aynı zamanda.
Recon tekniğini geliştiren ve Avrupa Birliği parlamenterlerine bile eğitimler veren İlhan Doğan, siyasi liderlerde hitabetin önemine vurgu yapıyor.
Ellerini iyi kullanacak. Yüzünü çok iyi kullanması gerekiyor. Bedenini çok iyi kullanması gerekiyor. Aktif olması gerekiyor. Emanet olmaması gerekiyor. Ben size şunun garantisini veriyoruz. Zaten asıl konu da burada mı? Eğitimin sonucu iyi gitmezse biz bir şey talep de etmiyoruz.
Oo, <laughs> süper bu gerçekten.
Gerçekten öyle. Ama kesinlikle.
O kadar garantili yani.
Çünkü elimizdeki malzemenin çok iyi olması gerekiyor. Malzemeye bakıyoruz, kişiye bakıyoruz. Diyoruz ki tamam, bundan çalışabiliriz. Devam. Kişi hitabeti konuşabilsin. Etkili ve etkin konuşabilsin. Toplum önünde söz söyleyebilsin. Auto kontrolü kullanabilsin.
Projesi olan, siyasette atılım yapabilecek fakat kendini ifade edemeyen siyasilere çağrıda bulunan İlhan Doğan, kişinin saç modelinden oturuşuna kadar her konuda eğitim verdiklerini anlatıyor.
Ne veriyoruz? Danışmanlık veriyoruz en baştan. Tabiri caizse akıl, akıl hocalığını yapıyoruz. Eğitimlerini veriyoruz bütün personellerine. Ve nasıl davranılması gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz. Kılığından, kıyafetinden tutun, bütün her konuda, özellikle fazla böyle terimler kullanmayacağım ama e, yani saç modelinden, kılığından, kıyafetinden her şeyine kadar ilgilenmek istiyoruz. Yani o bizim ürünümüz olsun, o bizim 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 eserimiz olsun. Öyle bir başkan çıkartalım ki biz onunla gurur duyalım. Biz sadece öyle başkanlar arıyoruz, gurur duymak için arıyoruz. Ve bu başkanlar niçin peki? Bu bizim için de bu aynı zamanda bir seferberlik. Bu yerel seçim bizim için bir seferberlik. Ne kadar güzel başkan, Ne kadar iyi niyetli bir başkan, ne kadar güzel projesi olan bir başkan ortaya çıkartabilirsek gerçekten ne mutlu bize. Asıl bence sosyal sorumluluk da bu olsa gerek.
Kişisel gelişim uzmanı İlhan Doğan, siyasilerin yanında büyük şirketlere, iş adamlarına ve satış danışmanlarına da eğitimler verdiklerini belirtiyor.
Şimdi tabii hep siyasileri konuştuk. Ancak sanıyorum ki hani hitabet, karşıdakini anlama vesaire gibi konular sadece siyasilere gerekli değil. Değil mi? Mesela iş adamlarımızın da bunu bilmesi gerekiyor. Ee, sosyal faaliyetlerde olan kişilerin de bu tür eğitimler alması gerekiyor. Ne dersiniz bu konuda?
Kesinlikle. Dünyaca tanınmış markaları biliyorsunuz. Çoğuları iflas etti. Bunlar Benetton gibi. Yani eski marka aynı havayı tutturamıyor. Peki neydi bizim aslında? Asıl olay şu. Hitabet önemli diyoruz. Eğitimler önemli diyoruz. Kişisel gelişim. Biz pratik bir eğitim veriyoruz. Önce onu söyleyeyim. Bizim vermiş olduğumuz eğitimin ismi Rikon Teknik. Onu bir köşeye bırakalım. Pratik bir eğitim. Sahada. Sahada uyguladığımız bir eğitim. Yani herkesin rahatlıkla uygulayabileceği bir eğitim tekniği. Pekala. Kimlere bir, özellikle şirketlere danışmanlık yapıyoruz biz. Satış temsilci yıllardır biz diyoruz ki satış bu kadar antipatik olur mu? Değil. Satış kadar dünyada güzel bir şey var mı ya? Bu bile bir satış. Yani prezentasyon, göstermek, bunu tatmak. Biz de ne yapıyoruz? Şirket satış temsilcileri yetiştiriyoruz. Satış danışmanları yetiştiriyoruz. Ve şirketlere özellikle e, ikili ilişkilerde, ki bu çok çok önemli konulardan bir tanesi, bu tür eğitimler vermeye başladık ve birçok şirkete de veriyoruz. Hemen de ismini zikretebilir miyim bilmiyorum ama yani ismini reklam olmasın diye söylemiyorum. Türkiye'de AVEK e, Doğuş grubunun bir şirketine e, veriyoruz ama bunun yanı sıra onlarca aynı zamanda inşaat şirketinden tutun siz, otomotivden ve buna benzer yine çikolata, bisküvi var yani yanında baktığım zaman bunlar hepsine danışmanlık yapıyoruz.